Arkadaşlar kolay gelsin. İyi misiniz? Burada yaşanacak bir Türkiye'nin başbakanı bunlar var burada. Nasılsınız? Cumanız mübarek olsun. Kemal Kılıçdaroğlu sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor.
Bu alkış.
Sayın Başkanım hoş geldiniz. Balık üstüne geldik, yine görüşürüz. Ben Allah'ım.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Saygılar. Gördüm müdürüm, geliyor.
Aç önü, aç önü. Aç önü.
Başbakan! Kemal! Başbakan! Kemal! Başbakan! Kemal! Başbakan! Kemal! Başbakan! Kemal!
Konuşsun abi, millet konuşmasını istiyor.
Evet, selamun aleyküm. Hoş bulduk.
Bayrağı alabilir miyiz? Abla bayrağı alabilir miyiz?
Ya ya boş ver. Esnaf, esnaf emeklisinden olsun. Yüzde on beş sosyal güvenlik destek primi kesildi. Onu kaldıracağız. Çalışandan
Emekli çalışmayacak mı? Gerek kalmayacak. Emekli çalışmasına gerek kalmayacak.
Yok, arzu ederse çalışabilir yani. Orada bir sorun yok. Emekli ailesi.
Ben sözü fazla uzatmadan Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'yla sizleri baş başa bırakacağım.
Benim buraya ilk gelişim. Dediler ki hangi lider Dursunbey'e geldiyse daha sonra başbakan oldu. İnşallah ikinci gelişim başbakan olarak olacaktır. Bir, bir şeyi unutmayın. Yolda gelirken sordum. Çay içerken muhtarımıza sordum. Buranın en büyük sorunu nedir dedim. Dediler ki işsizlik. Evet, bir arkadaşımız da bağırdı işsizlik. Şu soruyu kendinize sorun. Dursunbey'de yaşayan saygıdeğer yurttaşlarıma sesleniyorum. Şu soruyu kendinize sorun. on üç yıldır, on üç yıl hiçbir siyasi partiye on üç yıl bu millet kredi açmadı. on üç yıldır kredi açtınız. on üç yıldır tek başına iktidardalar. on üç yıldır ne istiyorlarsa yaptılar. Ben şunu merak ediyorum. on üç yılın sonunda bu ülkede altı milyon iki yüz bin işsizimiz var. altı milyon iki yüz bin. Soru şu.
Neden? Neden altı milyon iki yüz bin işsizimiz var? on üç yılın sonunda on yedi milyon yoksulumuz var. on yedi milyon. Aylık geliri iki yüz liranın altında. on yedi milyon. O zaman şu soruyu soracağız. Ben sana oy verdim arkadaş. Üstelik oy verirken yüzde elli, yüzde altmışı aştı. E sen benim çocuğuma iş bulmadın. Benim yoksulluğumu gidermedin. Köylü perişan. Esnafa gidin sorun. O da memnun değil hayatından. Biz refahı tabana yayacağız. Refahı tabana yayacağız. Benim bir sözüm var. Dursunbeyli kardeşlerim iyi dinlesinler. Hayatımın hiçbir döneminde ve siyasetin de hiçbir döneminde hiçbir inancı siyasete malzeme etmedim. Herkesin inancına saygı gösterdim. İki, hiç kimsenin kimliğine, kimliğini siyasete malzeme konusu yapmadım. Herkesin kimliğine saygı duydum. Hiç kimsenin yaşam tarzını siyasete malzeme etmedim. Herkesin yaşam tarzına saygı duydum. Ben sevgili Dursunbeyliler, ben sizden birisiyim. Bakın ben kısaca hayatımı anlatayım. Ben yedi çocuklu bir ailenin çocuğuyum. Yedi çocuklu. Rahmetli annem okuma yazma bilmezdi. En büyük ablam hayatta, o da okuma yazma bilmez. Yedi kardeşten üniversiteye giden sadece benim. Kendi imkanımla, alın terimle çalıştım, çabaladım. Üniversiteyi bitirdim, devletin üst görevlerinde yetki aldım ve orada çalıştım. Siyasete girdiğim gün kendi mal varlığımı internet sitesine koydum. Çünkü kazandığım her kuruş benim alın terimdi. Ben isterim ki bu ülkede herkes zengin olsun. Herkes varlıklı olsun. Herkes huzur içinde yaşasın. Herkesin aşı, herkesin işi olsun. Bunun için siyasete girdim. Siyasete girmek, siyasetçinin zengin olması demek değildir. Siyasete girmenin temel felsefesi, temel amacı halkın zengin olmasıdır. Halkın cebinin para görmesidir. Budur siyaset. Siyaset bunun için yapılır. Size sözüm söz, söz verdim. Her yerde de veriyorum. Benim çocuklarımın yatak odalarında boy boy para kasaları olmayacak. Benim bakanlarımın yatak odalarında boy boy para kasaları olmayacak. Benim inancımda da felsefemde de vatandaştan alınan her kuruş verginin hesabını bu millete vermek yatar. Millete hesabını vereceksiniz.
Ziraatı biliyorsunuz, tarım konusunda. Tarım konusunda çiftçi perişan. Sizin hiç aklınıza gelir miydi? Türkiye saman ithal edecek. Saman ithal edecek Türkiye. Orası kapattılar burada. Niçin? Yolda gelirken gördük ne güzel ormanlar var. Yani üç kişi burada alın teriyle, emeğiyle kazanıp evine helal para götürse çok mudur yani? Niye kapatıyorsunuz? Neden fabrika açmıyorsunuz? Neden insanlar çalışmıyorlar? Neden üretmiyorlar? Neden Türkiye fakir mi? Bakın ben size bir örnek vereceğim. Hollanda. Hollanda Konya'dan küçük sevgili dostlarım. Konya'dan küçük bir devlet. Hollanda. Hollanda'nın yıllık tarım ürünü ihracatı yüz yirmi milyar dolar. yüz yirmi milyar dolar tarım ürünü ihraç ediyor. Hollanda Konya'dan küçük. Peki biz milletini düşünen siyaset istiyorum ben. Halkını düşünen siyaset istiyorum ben. Bunu yaptığımız zaman göreceksiniz Türkiye büyüyecek. Eski anlayışımızı değiştirelim. Dünya değişti. Eski algılarımızı değiştirelim. Dünya değişti. Dünya değişti, Türkiye değişti, biz değiştik, herkes değişti. Ne olacak? Daha güzel bir Türkiye. Herkesin karnının doyduğu bir Türkiye. Kimsenin yatağa aç girmediği bir Türkiye. Kıyamet kopuyor. Efendim nereden bulacaksın parayı? Ya kardeşim, elini vicdanınıza koyun ve düşünün. Sen yata verirken bir lira yirmi bir kuruşa veriyorsun da ben çiftçiye bir buçuk liradan verirken niye itiraz ediyorsun? Hangi gerekçeyle itiraz ediyorsun? Sen elmastan, yakuttan, pırlantadan Ö T V'yi, K D V'yi kaldırdın. Ben itiraz ettim mi? Hayır. Ama şimdi ben mazotun fiyatını düşürürken Ö T V'yi, K D V'yi kaldırıyorum, sen itiraz ediyorsun. Ben çiftçiyi düşünüyorum, sen elmasçıyı düşünüyorsun. Ben garibanı düşünüyorum, sen varlıklıyı düşünüyorsun. Aramızdaki fark bu. Aramızdaki fark bu. Bir seçim bildirgesi hazırladık. Bakın Kılıçdaroğlu rakamları yanlış söylüyor demiyorlar. Kılıçdaroğlu'nun getirdiği projeler yanlıştır demiyorlar. Onlara hiç itirazları yok. Ya ne diyorlar? Parayı nereden bulacaksın diyorlar. Dört yıl için yetki istiyorum. Dursun Bey C H P'ye biraz mesafeli durdu. Durabilir. Niye durdu onu da söylemiyorum. Kabahat Dursun Bey'de mi? Hayır. Kabahat kimde? Kabahat bizde kardeşim. Kabahat bizde. Biz geldik mi? Oturduk vatandaşın elini sıktık mı? Çayını kahvesini içtik mi? Arkadaş senin derdin nedir diye sorduk mu? E sormadık. Ankara'da oturduk, bize oy verin dedik. E o da diyor ki kusura bakma sana oy verme. Haklı mı? Haklı. Şimdi ben ne yapıyorum? Ben Balıkesir'de miting yapıp sizi otobüslerle oraya götürmüyorum. Ben sizin ayağınıza geliyorum. Ben sizi düşünüyorum. Ben sizin yanınızdayım. Ben sizin çocuğunuzum. Ben bu ülkeyi seviyorum. Ben haram yemem. Ben kul hakkı yemem. Ben kula da kul hakkına da saygılıyım. Benim temel felsefem budur. Rahmetli babam derdi ki, oğlum siz doğru durun, eğri belasını bulur. Doğru duracağız. Adam gibi duracağız. Kul hakkı yemeyeceğiz. Saygı duyacağız. Herkese saygı duyacağız. Geldim, sizden oy istiyorum. Kendim için değil. Benim bir sorunum yok zaten. Bu ülkenin yoksulu için oy istiyorum. on yedi milyon yoksulumuz var. yirmi birinci yüzyılın Türkiye'sinde on yedi milyon yoksul benim vicdanımı rahatsız ediyor. Saygılar, hürmetler sunuyorum. Muhabbetle kalın, dostça kalın. İnşallah buraya başbakan olarak geleceğim. Dursun Bey nasıl olurmuş, bütün Dursun Bey ve bütün Türkiye öğrenecek. Hepinize saygılar sunuyorum.
Türkiye'yi yaşanmaz bir ülke haline getirenlere meydan okumaktır. Alkışlıyoruz. Avuçlarımız patlarcasına alkış milletçe. Gelin oy verin gitsinler. Yaşanacak bir demokrasiye ve cumhuriyete zulmeden malum zihniyeti.